Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta her zaman Minecraft oyuncusunun istediği bir şey nasıl yapılacağını söyleyeceğiz. Arkadaşlar, şimdi Android'de oynuyorsanız Minecraft'ı, mesela diyelim ki oyuna başladınız. Biliyorsunuz ki ev yapacaksınız. Yatağınız falan olması gerekiyor. Çünkü yani ne de olsa Minecraft bir hayatta kalma oyunu. İlk yapacağınız şey kendinize bir ev yapmaktır. Ama çok kişi ev yapmak yerine bir köy arar. Çünkü köyde hem yatak vardır, ev vardır, chest vardır falan filan vardır işte. Şimdi size arkadaşlar nasıl desem, nasıl Android'de oynadığınız Minecraft'ta 11.0 sürümü diyelim. Nasıl olur da kendinize direkt köy bulabileceğini söylüyorum arkadaşlar. İşte artık yeni bir çar kurmaya basıyorsunuz. İşte bastım. Burada ismini mesela değiştirin arkadaşlar. Mesela ne yapın? Kazık. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bunu değiştirelim. Infinity'den tam arkadaşlar Survivor ve siz bilirsiniz artık. Ben Game modu açık istiyorum. Ve arkadaşlar buraya bu kodu özellikle yazın. 805 96 76 37. Bu kodu yazıyorsunuz arkadaşlar ve giriyorsunuz. Bakın sizin gözünüzün önüne giriyorum arkadaşlar. Direkt girdiğiniz gibi uçun. İleride süper bir köy göreceksiniz ki bu Minecraft'taki en iyi köylerden biri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü tarım bak. 1, 2, 3, 4. Ortalıkta köyler geziyor. 5. 5'e yakın işte 5 tane hatta ne yakın abicim. 5'e yakın böyle tarım arazisi var. Bir sürü böyle çiftlikli evler var. Bak böyle çitli mitli evler var. Bir sürü böyle kocaman ev. Harbi bak burada mesela bu meclis binası. Ben buldum meclis binası. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi köy nasıl bulunuyor onu da öğrenmiş olduk. Şurada biri yaşıyor mu? Bir dakika ben merak ettim. Ben buraya ev döşeyeceğim. Bir dakika. Onların yapısına saygı duymalıyız. Tamam. <coughs> Evet tamam, bakın merak ettim. Evet arkadaşlar, mesela bu eve yerleşebilirsiniz. Bu ev boşmuş. Her yerde de bu ev boş olmaya devam edecek. Siz eğer bu benim denediğim şeyi yaparsanız. Arkadaşlar dedim işte Minecraft'ta bulduğum böyle değişik şeyleri ve bulduğum işte böyle güzel şeyleri sizlere paylaşacağım demiştim ve bir şey daha buldum arkadaşlar. Başka bir Minecraft bölümünde görüşmek üzere. Senin amına korum. Bekle dur. Bu çok caz yaptı bana. Bay bay. Oo, tam kafadan headshot.